Evet, her şey kurudu. Sırada sızdırmazlık testi var. Hadi başlayalım. Hortumla yeterince yıkadığıma inanıyorum. Hadi içeriye bakalım. Kader anı. Yani tam kusursuz bir şey beklemiyorum. Yine de böyle bir su akması lazım ama şu kapıdan geliyor. Kaynak yaptığımız yerlerde hiçbir şey yok. Şuralara bakalım. Buralarda hiçbir şey yok. Şunlarda sanki şurada çok az su var gibi. Yok. Şu. Şurada hala bir delik var, görüyor musun? Işık geliyor oradan. Ama gerisi şuralar tamam. Su yok. Güzel. Herhangi bir su yok gibi. Biraz daha bekleyip bir 5-10 dakika sonra tekrar bakacağım. Bir de şu taraftan vurayım suyu. Aha! Gördüm seni. Nereden geldi? Şu değil. Şu. Şundan akıyor. Bunda var mı? Yok. Sadece bundan akıyor. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Tamam, bunun üzerine sadece bunun içerisinden geliyor. Sorun yok. Onu zaten üzerine tekrar geçeriz. Eğer vidaların içerisinden geliyorsa, yani şu perçinlerin içerisinden geliyorsa sorun yok. Onları kapatabilirim. Bak şurada da var bir tane. Bu da bu perçinin içerisinden geliyor. Onlara sorun yok. Ama kaynak yaptığımız hiçbir yerde görünürde herhangi bir su yok. Şöyle bir daha bir bakalım. Güzel. Harika. Harika, harika. Şuralarda ıslaklık yok. Şuralarda ıslaklık yok. Buralarda ıslaklık yok. Buralarda ıslaklık yok. Güzel. Delik kısmı tamam. Şuraları yamulttum. Buralara birkaç tane vida taktım. Hadi klimayı yerine takalım. Nasıl olmuş? Harika değil mi? Klimayı az önce yerine koydum. Şuralarda hafif potluk var. Şuralara birer tane parça atmam gerekiyor ki o potluklar ortadan kalksın. Hemen onları yapayım. Şu destekler tamam. Şimdi yukarıya çıkıp şu kenarları vidalayayım. Ondan sonra da klimayı yerine oturtalım. Hadi bakalım. Şimdi yeri hazır. Şunun kenarlarını hemen bunun izolasyonunu sıkayım. Üstüne kapattığım zaman olay bitti. Daha sonra kabloyu içeriye vereceğiz. Bu kadar.
Tekerlekli barda yine karşınızdayım. Bakın siz yokken ben neler yaptım. Klimayı yerine taktım, testini yaptım. Kablosu oraya gidiyor. Aküye bağladım, test ettim. Şu üst kısmı tamamen kapladım. Sadece şurası kaldı. Şuraya bir tane raf yaptım. Oraya bir tane raf yaptım. Şimdi sırada artık buraların kapatmaları var. İzolasyonlarını yapacağım. Şu kenarların buraları kapatacağım. Ondan sonra şu kenarı kapatacağım. Sonra yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Artık şunları sabitlemem lazım. Sonra su tesisatına geçeceğim. Elektrik tesisatı var. Hadi başlayalım. Şu kısmı ayırmam gerekiyor. Şöyle bir kalıp yaptım. Bunu tahtaya çizdim. Şimdi o tahtayı da şöyle bir oyuncağım var benim. Oyuncakla böyle dikiş makinesi gibi tıkır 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 onu kesip oraya oturtacağım. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Artık bu videoyu paylaşmam gerekiyor. Kaç hafta geçti üzerinden. Eğer paylaşmazsam araba bitecek. Ondan sonra arabanın bitiş videolarını paylaşmak zorunda kalacağım. Neyse. Gel şöyle bir içeriye bakalım. Duvarlar tamam. Tavanları bitirdim. Klima yerinde. Şöyle arka tarafı göstereyim sana. Tüm tavanlar tamam. Şuralara ufak böyle parçalar takacağım ahşaptan şuraları kapatmak için. Ondan sonra şu arka tarafın üstünü kapattım. Oraya bir tane raf yaptım. Arka taraftan erişilecek o rafa. Hani bir şeyler yüklerler oraya. Ayrıca şuraya bir de böyle sürgülü bir dalga motor yaptım. Şuralara böyle trim parçaları gelecek. Trim dediklerim şunlar, böyle ufak böyle parçalar. Şunlar şöyle kapatacaklar oradan gelen ışıkları. Ondan sonra şu kısım var. Şu kısma da böyle trim gelecek. Şu tarafı kapatmam gerekiyor. Ama önce su tesisatını bitirmem gerekiyor. Su tesisatını eğer bitirirsem bu alt kısımları da kapatırım. Şuraya bir tane buzdolabı gelecek. O buzdolabı şu an zaten iş yerinde. Onu alıp gelmem lazım. Bugünlük bu kadar. Eğer buraya kadar izleyip paylaştığım içerikleri beğeniyorsan beni takip etmeyi unutma. Yani unutma. Ben unutuyorum, sen unutma. Artık paylaşmanın zamanı geldi bu videoyu sanırım. Eğer paylaşmazsam çok kötüye gidiyor. Bitireceğim arabayı çünkü.